Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere T Y T mutlak değer konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, birinci sorudan başlayalım. X artı y sıfırdan farklı olmak üzere diyor. A eşittir sekiz eksi ifade verilmiş şeklinde tanımlanıyor. Arkadaşlar böyle bir ifadede önce şu dört parantezine bir alalım. Sonra soruyu düşünelim. A eşittir sekiz eksi dört parantezinde mutlak değer içinde x artı mutlak değer içinde y şeklinde yazabiliriz. Böyle x artı y. Şimdi arkadaşlar diyor ki A'nın en büyük değeri. Şimdi A'yı en büyük alabilmemiz için arkadaşlar şu ifadeyi ne yapmak zorundayız? En küçük almamız gerekiyor. Size şunu söyleyeyim. Ee, üçgen eşitliğinden bahsedeyim. X artı y küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y'dir. Buna biz üçgen eşitliği diyoruz. Hatta şunu da yazabiliriz. X eksi y'yi de yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu ifadenin en küçük olabilmesi için şu ikisinin eşit olma ihtimali de var. Şu ikisini birbirine eşit olarak kabul edersek bunlar birbirini götürür arkadaşlar. A eşittir ne olmuş olur? sekiz eksi dört haline gelmiş olur. Yani cevabımız nedir? dörttür diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Mutlak değer içinde iki x eksi bir büyük eşittir beş demiş. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Gayet basit. iki x eksi biri büyük beşten büyük alacağız arkadaşlar. Bir de iki x eksi biri yine beşten büyük olarak negatif olarak mutlak değerden çıkartabiliriz mutlak değer içinde. Eksi biri karşıya artı atarım. iki x büyük eşittir altı olur. X büyük eşittir üç çıkar buradan. Eksiyi karşı atıyorum. iki x eksi bir şu büyük eşittir. Küçüktür olur. Küçük eşittir. Ee, eksi beş olur. Eksi bir karşıya artı atıyorum. Ne oldu? Eksi dört oldu. X e, küçük eşittir. Eksi iki olmuş oldu. Eksi ikiden küçük olacak. üçten büyük olacak. Neresi arkadaşlar burası? Bu? Ceyhan'da eksi ikiden küçük, üçten büyük değerler var. Diğer soruya geçiyoruz. Bir klima ortam, ortamın sıcaklığı yirmi derece ve yirmi altı derece arasındayken otomatik olarak ekomoda geçmektedir ve enerji tasarrufu sağlamaktadır. Buna göre sıcaklık değeri aşağıdaki eşitliklerden hangisini sağladığında klima ekomoda geçer? Arkadaşlar şu ifadeler bir kere hepsi gider. Niye söyleyeyim ben? Çünkü bunlar eksi yirmi üç ile yirmi üç arasındadır. yirmi ve yirmi altıyı bulma ihtimalimiz yoktur. Şurada eksi yirmiden nasıl yirmiyi bulacağız değil mi? Buralar gider. Cevap ya Bursa'dır ya Ceyhan'dır. Cevap Bursa'dır çünkü aralık kavramına uyuyor arkadaşlar. Yani eksi üç küçüktür x eksi yirmi üç küçüktür üç dersek eksi yirmi üçü karşıya atarsak, artı atarsak yirmi küçüktür x küçüktür yirmi altıyı bulmuş oluruz. Bizim istediğimiz de odur arkadaşlar.
Şey, sayı doğrusunda eksi iki ve beş sayılarının bulunduğu noktalara iki çivi çakılmış ve bu çivilere uzunluğu yirmi beş santimetre olan ipin uçları bağlanmıştır. Bu ip gergin şekilde tutularak pozitif ve negatif yönlerde gezdirilmiş ve uç noktaları sayı doğrusu üzerinde iz düşümleri işaretlenmiştir. Buna göre işaretlenen tüm x sayılarının kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Kritik noktalarımız nedir? Eksi iki ve beş. O zaman mutlak değer içinde x artı iki diyebiliriz. Artı mutlak değer içinde x eksi beş diyebiliriz. Başka ne var? İpin uzunluğu kaç? yirmi beş. O zaman küçüktür. Küçük eşittir yirmi beş şeklinde yazdığımız anda şu ifadenin tamamını ne yapar? Bu bölgenin tamamını sağlar arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar. Diğer bir soru. Beşinci soru. İfadesi olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük. Yani birinci soruda çözdüğümüzün aynısı arkadaşlar aşağı yukarı. Eşitliği yazıyorum üçgen eşitliğini. Küçük eşittir neydi? Şuydu değil mi? Bunu ne yapabiliriz istersek yine birbirine eşit kabul edersek A'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini bu şekilde bulabiliriz. iki parantezinde x artı y bölü x eksi y şeklinde yazarsam bunlar birbirine eşit kabul ettiğim anda bunlar birbirini götürür. bir kalır. A eşittir altı artı ikiden eşittir sekiz olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Diğer soru. Gizem köpeğini gezmeye çıkarmıştır. Köpeğin tasması köpeğin Gizem'e uzaklığının üç metre fazla olmamasını engellemektedir. Buna göre Gizem bir noktada sabit dururken köpeği Gizem'in önüne ve arkasına doğru doğrusal olarak hareket etmektedir. Köpeğin Gizem'e olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Şimdi arkadaşlar şu olmaz, büyüktür. Çünkü dışarıdaki bölgeyi kabul şey yapar. Şu büyüktürlerin hepsini atıyorum bir kere. Var mı başka? Yok. Ya cevap ya Denizli ya Edirne ya Ceyhan. Arkadaşlar köpeğin bulunduğu yer eşittir kısmı da köpeğin olduğu nokta da dahil arkadaşlar. O yüzden cevabımız nedir biliyor musunuz? Ceyhan'dır. Yani bunu düzenlersem mesela eksi üçe x üç şeklinde yazılabilir. Yani köpek e, Gizem'in arkasında da üç metre durabilir. Önünde de üç metre ileride durabilmiş olur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'da. Diğer bir soru. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Bunu benzer bir soruyu daha demin çözdük ama e, bir, e, biraz farklı, bir tık farklı, farklı yani. Bir aynen çıkartıyoruz. X artı bir küçük eşittir altı diye. Bir de önüne eksi alarak çıkartıyoruz arkadaşlar ifadeyi. İki ifadeyi de çözüyorum. Birleri karşılara eksi atıyorum. beş. Eksileri önce bir atayım. Eşitlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Eksi altıya Şu şekilde eşitsizlik yönü değiştirecek. Birleri karşı eksi atayım. Eksi yedi ile eksi üç aralığında olur. bir beş aralığı, eksi yedi eksi üç aralığı var mı öyle bir şey? Bakalım. bir beş aralığı, eksi üç eksi yedi aralığı. Evet, cevap Bursa diyebiliriz arkadaşlar. sekizinci soru son sorumuz arkadaşlar. Yandaki panoda Ahmet'in bulunduğu binanın asansörünün kat numaraları gösterilmiştir. Ahmet'in bulunduğu katın eksi beşinci kata olan uzaklığı birinci kata olan uzaklığının iki katıdır. Şimdi Ahmet'in bulunduğu kata x diyelim. X'in eksi beşe olan uzaklığı x artı beş diyorum. Birinci kata yani x eksi bire olan uzaklığının iki katı. Bu şekilde ne yapıyorum? Mutlak değeri e, eşitliğini kuruyorum. İki katı. Buna göre Ahmet'in bulunduğu, bulunabilecek katların numaraları yani x'lerin değerlerini istiyor bizden arkadaşlar. Bir aynı çıkartıyorum. Şu ikiyi daha atarsak. X'i bu tarafa bunu bu tarafa atarsam yedi. X eşittir yedinci kat olabilir. Bir de bir tarafa herhangi birini eksi çıkartıyorum. Bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsam eksi üç, üç x yapar. Her iki tarafı üçe bölüyorum. X eşittir eksi birinci katta oldu. Ya yedinci katmış cevap ya eksi birinci katmış. Toplam ne yapar? altı yapar arkadaşlar. Evet, dersimiz bu kadar arkadaşlar. Mutlak değerle ilgili bir de A Y T tipi tarzı soruları da çözmeyi düşünüyorum. E, çünkü mutlak değerden en azından T Y T ve A Y T'de ikisinde de birer tane soru en azından çıkıyor. Tabi başka konularla bağlantılı sorularda çıkma ihtimali vardır. İyi günler diliyorum arkadaşlar.